Çiğ köftenin doğuşu bu meşhur Siverek Karacadağ'dan getirdiğimiz bir taş. Genelde eski Urfalılar hep bu taşı kullanırlar. Önce eti alırız. Yani normalde e, ceylan eti kullanılır aslında çiğ köftede. Bu eti alır Karataş'ta iyicene döveriz. Daha sonra dövülmüş eti çiğ köfteyle biberle beraber buluşturur. E, etli köfte olarak, çiğ köfte olarak yaparız. Urfa'nın tüketimi genelde bu. Bu şekilde olur. Çiğ köftenin doğuşu bu.
Tarihçesi nedir bunun yani?
Ee, Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atılacağı zaman Nemrut tarafından Urfa'da bütün odunlar toplatılıyor. Yakacak bulunmuyor. Yakacak bulunmadığından dolayı da halk arayış içerisinde bir tane avcı eti alıyor. Nasıl yaparım, nasıl ederim? Bu taşta dövüyor. Eti dövdükten sonra bulgurla beraber harmanlıyor. Etli çiğ köfte oluyor. Çiğ köftenin anısı bu.
Evet. Nerede bulacaklar bunu?
Bu Karacadağ'da, Şanlıurfa'da, Karacadağ'da yetişen bir taşımız. İşte katran olarak alırlar, keserler, her tarafta kullanırız. Bütün evlerin çoğunda eski evlerde bu taşlardan vardır.